Çift kişilik ağaç desen lüks pamuklu nevresim takımı, 230 lira. 400 zigon sehpa takımı, 399 lira fiyatı. Tefal krep tavası, 27 santim boyutunda, 420 lira. Kilik kupa seti, 75 lira. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, 60 lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, 3 yıl garantili, 1499 lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, 75 lira. Destekli ortopedik yastık, 149 lira fiyatı. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, 110 lira fiyatı. Gri çizgili elbise kılıfı, 50 lira fiyatı. Tefal wok tava, 28 santim boyutunda, 299 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 70 lira fiyatı. Arzum Okka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 700 lira. Arzum mikser, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira fiyatı. Döküm seramik tencere, 20 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Hasır detaylı ahşap duvar saati, 35 lira. Ütü masası, 550 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. Altılı servis sunum tabağı, toplam 90 lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam 140 lira. 4 parça mini tencere seti, toplam 210 lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, 89 lira. Çapraz omuz çantası, 80 lira. Dijital hassas mutfak terazisi, 25 lira fiyatı. 5 raflı ahşap çok amaçlı dolap, 210 lira fiyatı. Lav 42 parça bardak takımı, 450 lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 1650 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 155 lira. Dekoratif duvar saati, 175 lira. Beşli şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 95 lira. Arzum epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 410 lira fiyatı. Su dalgası saç maşası, 2 yıl garantili, 200 lira. 4 katlı döner takı organizeri, 35 lira fiyatı. Okey takımı, 300 lira fiyatı. Karaca cam çaydanlık, 500 lira.
Duvar askısı boy aynası, 180 lira. Bambu kapaklı porselen yağdanlık, tanesi 90 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz seti, toplam 130 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 499 lira. 4 katlı düzenleyici raf ünitesi, 250 lira. Dörtlü banyo havlusu, toplam 135 lira. Mini gözenek açıcı nemlendirici, 115 lira fiyatı. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Ekmek kovası, 120 lira fiyatı. Simfer elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 690 lira. Çorak patik iti, tanesi 20 lira. Organizer takı kutusu, 35 lira fiyatı. Ahşap oyuncaklı beşik, 225 lira fiyatı. Ahşap gardırop, 525 lira fiyatı. Bambu kapaklı porselen yağdanlık, tanesi 15 lira. Üçlü ahşap gece lambası, 150 lira. Cam çerezlik, 12 santim boyutlarında, tanesi 9 lira. Üçlü pencereli baza düzenleyici huş seti, toplam 80 lira. Çok amaçlı saklama kabı seti, toplam 150 lira. Kili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Ayaklı kek fanusu, 189 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 170 lira. Emsan 7 parça baharatlık, 180 lira fiyatı. Ahşap standı peynirlik ve tereyağlık, 20 lira fiyatı. Mega basık tencere, 34 santim boyutunda, 290 lira fiyatı. Ahşap mutfak düzenleyici, 60 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Beşli saklama kabı seti, toplam 50 lira. Gül desenli tepsi, 120 lira fiyatı. 3 parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam 145. Modern spiralli masa lambası, 85 lira. Lav altılı kase, 120 lira. Duvar saati, 46 santim boyutunda, 120 lira. Çelik üçlü sahan seti, 599 lira fiyatı. Altılı kahve fincan takımı, 240 lira fiyatı. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılı, 120 lira fiyatı. Altılı yemek bıçağı seti toplam 110 lira. Saksıda bonsai çiçeği, 59 lira fiyatı. Kumandalı akülü araba, 1250 lira.
Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı 80 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 70 lira fiyatı. Porselen pasta standı, 50 lira fiyatı. Kili elektrikli set üstü ocak, 549 lira fiyatı. Beyaz sade masa örtüsü, 100 lira fiyatı. Ahşap çengel saplı şemsiye, 26 lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam 29,5 lira. Basmalı el rondosu, 118 lira. Burundik saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 400 lira fiyatı. Spor yürüyüş ayakkabısı, 285 lira. Ortadan açılır ve kapaklı çöp kovası, 49 lira. Bambu üçlü sepet, toplam 90 lira. Üçlü Paşabahçe fırın tepsi seti, toplam 180 lira. Emsan çelik termos, 2 litre kapasiteli, ayrıca 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, 220 lira fiyatı. İkili çamaşır sepeti, 90 lira. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 229 lira. Kemeri tokalı tül abiye, XL'ye kadar beden bulunmakta, 160 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 229 lira. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Korkmaz markasına ait sütlük, 14 santim boyutunda, 65 lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, 15 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 1410 lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, 16 lira. Tefal kısa tencere, 28 santim boyutunda, 720 lira fiyatı. 3 raflı metal banyo düzenleyici, 399 lira. Paşabahçe altılı tatlı bardak seti, toplam 34 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 30 lira. 13 parça bornoz seti, 780 lira fiyatı. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Saksılık mutfak banyo rafı, 170 lira. Desenli leke tutmaz mutfak önlüğü, 40 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal, 230 lira. 3 kapaklı televizyon ünitesi, 599 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, 160 lira fiyatı. Üçlü servis tabağı seti, toplam 9 lira JPG. Fakir çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. 4 bölmeli ayakkabılık, 1019 lira fiyatı. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, 160 lira. Cam sunum kasesi, 25 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 35 lira. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira.
Beşli dekoratif saklama kabı seti, toplam. Paslanmaz çelik maşa seti üçlü, 90 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, 265 lira fiyatı. İkili oval fırın kabı, 75 lira. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. 6 adet çorba kasesi seti, toplam 95 lira. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, 2 yıl garantili, 3999 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira fiyatı. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. 5 raflı ahşap çok amaçlı dolap, 210 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan seti, 600 lira fiyatı. İkili servis kasesi, 65 lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, 475 lira, lira. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Emaye üçlü saklama kabı, 120 lira.